Biliyoruz ki tüm felaketlere rağmen bizleri ayağa kaldıran şey eğitimdir. Depremin ardından tüm halkımızın sığındığı okullarımıza yenilerini ekliyor ve çocuklarımıza bu çatının altında umutlu bir gelecek sunuyoruz. İlk ders zili yeni eğitim öğretim sezonunda çalıyor.
Adım Muhammed Eren, soyadım Bozkurt. 15 yaşındayım. 9. sınıf öğrencisiyim. Bu sene 10. sınıfa geçeceğim. Yani yeni okulun sınıfları bayağı güzel olmuş, geniş. Koridorlar da aynı şekilde. Hem de sağlam. 9. sınıftayken sayısal derslerde deney falan yapamıyorduk. Yeni okulda laboratuvarımız açılmış. Laboratuvarda ders işlemek bence daha güzel olabilir. Eğitim öğretim yılıma bu okulda devam etmek benim için güzel olabilir. Okulun açılmasını dört gözle bekliyorum.
Okullarımızı inşa ederken afet sonrasında çocuklarımızın hizmetine hızlıca sunabilmek için hafif çelik yapılar seçildi. Eğitime erişimi kolaylaştırmak için yapıları geçici barınma alanları ve mahallelerin yakınına inşa ettik. Ferah koridor ve sınıflar, iklimlendirme sistemleri, etkinlik alanları, geniş bahçeler ve daha nicesiyle sevgi dolu bir eğitim ortamı çocuklarımızı bekliyor.
Merhaba, ben Selin. 11. sınıf öğrencisiyim. 16 yaşındayım. Balsuyu Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'nde okuyorum. Okulumuz ağır hasar aldığı için öğleden önce ortaokul öğrencileri, öğleden sonra biz eğitim görüyorduk. Çok zor geçiyordu bizim için. Teneffüsler çok az oluyordu ders saatlerini yetiştirebilmek için. Ya bir yıl aradan sonra kendi okulumuza geçmenin mutluluğu var. Okulumu beğendim. Okulun bahçesi olsun, içindeki sınıflar olsun. Yani eski okulumuzdan daha iyi olmuş. Uygulamalı dersler için laboratuvarımız var. Bahçede satranç takımımız var. Ayrı teneffüslerde olarak, sosyal aktivite olarak kullanılabilir. Zor geçen bir yılın ardından kendi okuluma geçeceğim için çok mutluyum. Umarım burası bize şans getirir.
Aliler, Ayşeler, Kaanlar, Esralar, afete dirençli ve pek çok nesle dokunacak uzun ömürlü okullarında geleceğe güven içinde hazırlanacaklar. Gelecek için eğitim. Milli Eğitim Bakanlığı İnşaat ve Emlak Genel Müdürlüğü.